Hazreti Meryem dedi ki İsa'ya, oğlum İsa bak dikkat et. Gerçekten mi böyle? Evet, Rabbim bana bildirdi anne dedi. İstersen dedi bu evdeki herkesi toplayın, ben hırsızı dedi size dedi orada dedi konuşturayım dedi. Hazreti İsa böyle deyince Meryem annemiz hemen koşarak dedi ki ey hatun dedi, ey hanımım hemen evdeki herkesi topla. Akşam yemeğinde herkes toplandı, herkes. Ahırdaki, tarladaki, her yerdeki herkes geldi. 15-20 kişi neyse. Yaşlı adam derdini anlattı. Dedi ki arkadaşlar siz bu evde, bu handa, bu çiftlikte beraber yaşıyoruz. Benim altınım çalındı. Hiçbirinizin kalbini kırmamak için ben bugüne kadar kimseye söylemedim. Ben sizden Allah için, Hazreti Musa'nın Rabbi için yalvarıyorum. Vallahi cezalandırmayacağım. İçinizde bu işi yapan varsa çıksın, söylesin. İhtiyacı varsa o altınlar da onun olsun. Ama hırsızlık yapan Allah katında ağır bir günahtır. Tevrat'ta hırsızlık çok ağır bir günahtır. Hani şimdi İslam şeriatı el kesiyor diye bağırıp çağıranlar var ya, Tevrat şeriatını bir okuyun bakayım. Hırsıza ne yapıyor Tevrat şeriatı? Bir bakın bakalım. Hırsıza ne yapıyor Tevrat şeriatı? Yavrularım dedi, ey benim evimde yaşayan insanlar, hırsız ortaya çıksın dedi. Tevbe etsin Allah'a. Pişman olsun çünkü bu ağır bir günahtır. Hazreti İsa da orada annesiyle. Hiç kimse çıkmadı. Dedi ki bak şu küçük İsa hırsızın kim olduğunu biliyormuş. Dediler ki ya çocuk dediler, söylese bile inkar ederiz. Çocuk yani sonuçta. Sus sen yalan söylüyorsun dersin, kovarsın çocuğu. Sen karışma büyüklerin işine dersin. 5 yaşında çocuk İsa. Hazreti İsa aleyhisselam tabi haşa. Tabi çocuk biliyor dedi yaşlı adam. Onlardan harikulade halleri onlar da görmüş. Yani çok şerefli bir aile, çok imanlı bir aile olduğunu Meryem annemiz ve İsa'nın görmüş adam o 4-5 yılda. Kimse ses çıkarmadı. Adam döndü, oğlum, yavrum İsa, hırsız kim dedi. Hiç kimse bilmiyor. Hazreti İsa geldi, amanın elini tuttu. Şu dedi, eğildi. Kötürümün de yanına gitti. Gözü görüyor, ayakları tutmuyor. Kötürümün de yanına gitti. Bu da bunun sırtına çıktı. Senin şuradaki altınlarını bu ikisi beraber çaldı.
Tabi bunlar hoplayıp zıplamaya başladılar. Herkes, insan nefsi öyledir. Kimse suçunu kabul etmek istemez ya. Dedi ki, peki size dedi, bir çocuğa mı inanıyorsunuz dedi. Bu çocuk dedi belki anasıyla bu çaldı dedi. Bu çocuk bize yalan söylüyorsa, iftira ediyorsa, herkes yemin etmeye başladı o amayla kötürüm olan. İsa dedi ki, bunların altını sakladığı yeri de söyleyeyim mi dedi. Daha da merak ettiler. Hazreti İsa onların altını sakladıkları <laughs> yeri de buldu. Bu sefer dediler ki bunlar sokmuşlardır buraya. Hep İsa'yı inkar ediyorlar ya, mucizeyi inkar eden şimdiki sözde ilahiyatçılar yok mu? Hocalarımız güya. Adam mucizeyi inkar ediyor. Hazreti İsa diyor ölüm ölü diriltmemiştir diyor. Haşa. Hazreti İsa'ya dediler ki çocuğa, bu çocuk sakladı belki de anasıyla dediler. Bu sefer hakkı ortaya çıkaralım derken suç yarı yarıya kucaklarında kaldı mı? Meryem'le İsa'nın. Hazreti İsa dedi ki efendiye, evin efendisine dedi ki efendim şu altınlara sor, sizi oradan kim aldı de. Altınlara sor dedi. Hırsız kimse ortaya çıksın. Yalnız dedi, eğer bu altınlar konuşursa, bu altınlar hırsızı söylerse, o zaman sizin tevbeniz kabul olmayacak. Yani biteceksiniz. Hazreti İsa'nın en gizli şeyleri bildiğini bilince o kötürüm ve ama dediler ki biz bu inatçılığı daha ileri götürmeyelim. Çocuk her şeyi biliyor. Oysa bizim bunu yaptığımızı hiç kimse görmedi. Bu çocuğa mutlaka Allah haber verdi. Biz bir adım daha atarsak helak olacağız. Gel suçumuzu itiraf edelim. Başımızda çok merhametli bir ev sahibi var. Özür dileyelim dediler. Ve dediler ki vallahi bu çocuk doğru söylüyor dediler. Evet, aynı dediği gibi oldu. Ama eğildi, ben sırtına çıktım ve altını biz çaldık. Birkaç ay kaldıktan sonra da gidecektik. Altını buraya biz gömdük dediler. Hazreti İsa küçük çocuk ya. Annesi dedi ki oğlum İsa, bunu sana Allah'ın haber verdiğine ben inanıyorum. Çünkü Allah sen benim karnımdayken kış gününde yaz meyveleri veriyordu. Yani ben senin mucizeni anne karnında bebekken gördüm zaten. Peki sana sorarım oğlum, hakikaten o altınlar konuşacak mıydı?
Alemlerin Rabbi olan Allah'a yemin ederim ki o altınların her biri bunların hırsız olduğunu söyleyecekti anne dedi. Rabbim bana haber verdi dedi. Allah bana haber verdi. Burada iki şey öne çıkıyor. Müslümanlar, evet bizi bir İsa gelip suçüstü yapmıyor. En gizli ayıplarımızı, günahlarımızı evet kimse ortaya çıkarmıyor. Peki Allah bize Kur'an'da İsa'nın ölü dirilttiğini, İsa'nın kayıpları buldurduğunu, İsa'nın körleri iyileştirdiğini niye anlatıyor? Yani şimdi öyle bir şey mi var? Şimdi öyle bir insan mı var? Kur'an-ı Kerim'de bu surenin ne ihtiyacı var? Yani bir Müslümana bu sure ne kazandırır? Bir hikaye mi öğretiyor Allah bize? Yani bizim hikaye kültürümüzü mü geliştiriyor Allah? Hani bazı hocalarımız, hocaları bıraktık şimdi bazı televizyon izleyicileri de başladılar. Ya diyor hurafeci adamsın diyor. Doğru. Oruç Baba'ya gidip cüzdan sürdürenlere laf söylemezsiniz. Doğru. Eyüp Sultan Türbesi'ne başörtüsü sürerek kızına koca arayanlara ses çıkarmazsınız. Doğru, biz hurafeciyiz. Efendim diyor o hikayelerle ne oluyor? Ben size söyleyeyim o hikayelerle ne oluyor? Bak şu İsa'nın olayında biz ne öğrendik biliyor musunuz? Bir, iyilik gördüğün yere iyilik edeceksin. İyiliğe nankörlük etmeyeceksin. 5 yaşında çocuk ekmeğini yediği eve iyilik ediyor. Şimdi bizim gençlerimiz anasına babasına sırtarıyor. Tokat ağzıyla söylüyorum. Sırtarıyor demem, yani saygısız davranıyor. Annesi bir şey rica ediyor. Yok diyor, bana bunu söyleyip durma diyor. Başkası yapsın diyor. Halbuki biz 5 yaşında bir çocuğun kendini ne yedirmiştir ya o çiftlikte? Anası da çalışıyor. Hazreti Meryem o eve bulaşık yıkıyor, çamaşır yıkıyor, ekmek pişiriyor. Yani evde ekmek yiyor ama evin insanına da hizmet ediyor Hazreti Meryem. Yan gelip yatmıyor yani. Hani şimdi var ya, gelini diyor ayrı eve indireceksiniz diyor. İndir. Ne olacak? Daha mutlu olacaklar. Görürsünüz mutlu mu olacaklar. Görürsünüz, anayı babayı evden çıkardınız, huzur gitti huzur. Boşanma davaları kardeşlerim %22-23 Türkiye'de. Niye? Niye? Sebep ne? Karşınızda bir büyük yok. Oğlum, hanımına bağırma. Burada baban var. Bir otorite yok.
Geline, yavrum bak biz de gelin olduk. Böyle şeyler olur. Evladım itaatsizlik etme. Bu kadar şımarıklık yakışmaz sana. Sen Müslümansın diyen evde bir elti olsa, bir görümce olsa, bir kaynana olsa o gerilim yumuşar. Ama şimdi bir kumanda kavgasına, televizyon kumandası kavgasına boşanma davaları anlattı bana avukatlar. Kavganın sebebi kumanda ha. Oradan çıkmış yani. Sonra büyümüş tabii. Ortada çocuk var, televizyon kumandası için kavga ediyorlar ve boşanmayla bitiyor. Müslümanlar veyahut adam tutuyor biraz paraya ulaşan son devrin Müslümanları. Müslümanlar iktidar, para, mal, makam son yıllarda imtihan oluyoruz. Bunlara erişince dikkat edin. Mahalleyi değiştirenler, arabayı değiştirenler, hanımı değiştirenler, ondan sonra huyunu değiştirenler, başka çevreyi değiştirenler, başka efendim bir acayip bir şey ya. Adam biraz para pul sahibi olmuş, ihale almış, zengin olmuş, müteahhit olmuş. Geçen bir baktım tıraşı, tipi, her şeyi değişmiş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.